Öncelikle Azerbaycan'dan merhabalar hocam. Ben Orxan Əlizadə. Benim seçtiğim turizm konusu Azerbaycan turizmi hakkında olacaktır. İlk önce Azerbaycan turizmi hakkında genel olarak bilgi verelim. Azerbaycan turizmi rekabet siyasında 148 ülke içerisinde 39. yerde kararlaşmıştır. Azerbaycan turizmi ekonominin ayrı ayrı bir sektörü olarak varlığını sürdürmektedir. <coughs> Azerbaycan'da turizm, Dünya Seyahat ve Turizm Konseyi'nin raporuna göre 2010-2016 yıllarda turizmi en hızlı büyüyen 10 ülke arasında seçilmiştir. Azerbaycan'da konuşulacak turizm konularından biri de Şahdağ kış yaz turizmidir. Şahdağ kış yaz turizminden konuşsak, bu turizm 2009 yılının Eylül ayında inşaatına başlanmıştır. Alayan köyünün 39 kilometre kuzeyinde Qusa şehrinde yerleşen Şahdağ Kış Yaz Kompleksi Azerbaycan yüksek standartlarına uygun olmuştur. <clears throat> Azerbaycan Cumhuriyeti ve Turizm Kültür Bakanlığı inşaat çalışmalarını denetlemişti. Burada Şahdağ Kış Yaz turizminde önemli olarak İsviçre Avusturya şirketi tarafından tamı tamına 9 tane teleferik inşa edilmişti. Bu Şahdağ Kış Yaz turizminde en önemli planlardan biri de kayak merkezleriydi. Sonra ise 982 metrelik asansör inşa etmeye başlatıldı. Ve burada motor ile tur gezileri de yapıldı. Ve inşaatın bitmesinde 2011 yılında Şubat ayında 27 Şubat'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Əliyev ve onun eşi Mehriban Aliyeva tarafından açılışı kutlandı. Daha önceden 2011'den önce Azerbaycan'da kış yaz turizmi olmadığından insanlar başka ülkelere akın ediyorlardı. Ama artık 9 yıldır insanlar, turistler buraya akın ediyor. Azerbaycan halkı da bundan çok mutlu. Çünkü kış yaz turizmi artık Azerbaycan'da 9 yıldır.
Azerbaycan'da en önemli turizmlerinden biri de deniz turizmidir. Deniz turizmi Zirə kasabasında, Mərdəkan, Novxanı, Peşağı şehirlerinde yüksek gelişmede olmuştur. Ve burada birçok ülkelerden, Ukrayna, Rusya, Türkiye'den bizim ülkemiz Azerbaycan'a turistler gelmiş ve deniz turizmini kullanmışlar. Daha sonra ise Azerbaycan'da turizmlerinden büyük bir hissesi de spor turizmleridir. Spor turizmleri de Bakü 2015 Olimpiyat oyunlarında geçirilmiştir. Ve burada birçok ülkelerden katılmıştır. Ve burada birçok ülkeler spor dallarını kullanmıştı. Azerbaycan sporcuları da burada madalyalar, diğer ülkelerde madalyalar kazanmıştı. Daha bir başka turizm mövzusundan konusundan konuşsak, 2012 yılında Azerbaycan'ın Bakü şehrinde yine geçirilmiş Eurovision şarkı yarışmasını konuşabiliriz. Burada Kristal Zal'da geçirilen şarkı yarışmasının tam 20 ülke buraya katılmıştı. 20 ülkenin içinde tabii ki de biz de vardık. Bizim burada yarışmaya katılma nedenimiz 2011 yılında İsviçre'de birinci sırada çıktığımızdı. Orada birinci sırada olduğumuz için ev sahipliği 2012'de biz yapmıştık. Ve Azerbaycan bu turizmler hakkında turizmleri de yüksek gelir elde etmişti. Konuşacağım konular bu kadar hocam. Size sağlıklı günler dilerim. İnşallah hocam kısa zaman içerisinde virüs bittikten sonra umut ediyorum üniversitede buluşuruz. Hoşça kalın hocam.